O da mutlu bir çiftin meyvasıydı vaktinde. Onu da severdi anası ve kıyamazdı babası. Gün geldi, çocuk oldu, genç oldu, şimdi ise gıcırtılı tabutun içinde cemaatin yükü oldu. Mesleği vardı, herkes gibi ekmek kapısı. Evlendi, çocukları oldu, neşe doldu evine. Baba oldu, ata oldu, mutlu oldu. Şimdi ise
Allahu Ekber.
imamın teneşir taşı üstünde işi oldu.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
İşte böyle dostlar, şehrin bir semti var. Tıpkı hayat gibi gerçek, hepimizin en kesin gerçeği. Sayılı bir zaman sonunda biriktirdiğimiz dünyalıkları, daldan budaktan sakındığımız evlatları, sohbetine doyamadığımız dostları, bitmek bilmeyen tuli emelleri, hırsları, telaşeleri bırakıp sessiz sedasız bu şehrin sakini olacağız. Tıpkı buradakiler gibi. Bir şey anlamadım bu ömürden. Bir umut, bir sevinç, bir keder. Baktım ki geride kalmış seneler. Yalan dünya boşuna dememişler. Anlarsan çok şey söyler, sessiz kabirler. Toprak olmuş, bitmiş nice ömürler.